Bırakın kavga etsinler, ne kadar ölürse ölsün, hiç problem değil. Birbirlerini bıçaklasınlar, birbirlerini ötekileştirsinler ki ben rahatça atımı koşturtabileyim diyen birileri de yukarıdan oturup bizi izliyor. Ama biz bunu yapıyoruz, biz bunu tartışıyoruz. Kıbrıslı Türkler bir taraftan Naveed Akbar için adalet ararken diğer taraftan Pakistanlıların denize girmesini yasaklamanın yollarını arıyor. Pakistanlı, bu da bir de bu arada Pakistanlı e, iş adamı değil ama Pakistanlı işçilerin. Biz hala insanların renkleriyle, insanların cinsiyetleriyle, insanların dinleri, dilleriyle uğraşıyoruz. Hatta insanlar değil, canlılarla bile uğraşıyoruz. O görüntülerde gördüğünüz gibi pembe tişörtlü adam giden kaçan köpeklerin ardından bile elinde taşı tutup atabilecek kadar içi öfke dolu, içi şiddet dolu. Ya da ne bileyim bir kadını yolun ortasında evire çevire dövebilecek kadar içi şiddet dolu. Ben daha ne İçişleri Bakanı'nın, ne Çalışma Bakanı'nın, ne Eğitim Bakanı'nın, Eğitim Bakanı zaten ortada yok, ne de Eğitim Bakanı'nın çıkıp da, ne de Bakanlar Kurulu'nun çıkıp da ya ne oluyorsunuz, biz bu ülkenin e, Bakanlar Kurulu'yuz, bakanlarıyız, kuralımız budur, işte plajlarda kural budur, yolda kural budur, hayvanlarla ilgili kuralımız budur, cezası budur, mahkemesi budur, falanı filanı budur diye çıkıp söylemesi lazımdı. Ama yok, yok, ortada hiçbiri yok.